Kardeşlik Platformu adına basın açıklamasında bulunan Uşimder Uşak Şube Başkanı Harun Kara, bir televizyon kanalında İmam Hatiplere hakaret ve iftira atan Erol Mütercimler hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik hakaret yoluyla halkın bir kesimini aşağılama fiillerinden suç duyurusunda bulunuyoruz dedi.
Değerli basın mensupları, bir televizyon kanalında İmam Hatiplere hakaret ve iftira atan Erol Mütercimler hakkında halkı kin ve düşmanlığa tahrik, hakaret yoluyla halkın bir kesimini aşağılama fiillerinden suç duyurusunda bulunuyoruz. Bu haddi aşan davranışından dolayı kamu davası açılmasını talep ediyoruz. Haber Global'de katıldığı programda Erol Mütercimler İmam Hatip mezunlarına alenen hakarette bulunarak aşağılamıştır. Suçun basın yayın yoluyla işlenmesi, televizyonun YouTube kanalı üzerinde videoya hala ulaşılabiliyor olması üzüntümüzü arttırmıştır. İmam Hatip camiası bugün bir milyon dört yüz bin öğrencisi, on milyonlarca mezunu ve mensubu olan geniş bir ailedir.
Açıklamada son olarak okullarımızdan mezun olmanın haklı gururunu taşıyan İmam Hatiplerin bu toprakların mayası, harcı, irfanı olduğuna inanan iş adamı, bürokrat, siyasetçi, akademisyen, esnaf, kısacası herkesi mütercimler hakkında suç duyurusunda bulunmaya davet ediyoruz ifadelerinde bulundu.
altmış dokuz yıldır eğitim hayatına devam eden İmam Hatip okulları ülkemiz, milletimiz ve medeniyetimiz için çok değerli alimler, doktorlar, mühendisler, edebiyatçılar, siyasetçiler ve devlet adamları yetiştirmiştir. Bu isimler dün olduğu gibi bugün de ülkenin dört bir yanında hizmet vermektedir. Biz biliyoruz ki adalet yerini bulacak ve bir daha kimsenin ülkemizin güzide okulları olan İmam Hatiplerden mezun olanlar hakkında böyle pervasız davranışlara cüret edemeyecektir. Son olarak okullarımızdan mezun olmanın haklı gururunu taşıyan İmam Hatiplerin bu toprakların mayası, harcı, irfanı olduğuna inanan iş adamı, bürokrat, siyasetçi, akademisyen, esnaf, kısacası herkesi mütercimler hakkında suç duyurusunda bulunmaya davet ediyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.